Merhaba arkadaşlar, ben Aydın. Son 4 yılımı aktif olarak ticaret dünyasında geçirdim. İyi sonuçlar elde ettim. Başarılı işlemlerimin oranı %87'nin üzerinde ve yıllık gelirim 100 bin doların. Hayatımı dolu dolu yaşıyorum. Hayalimdeki arabayla geziyorum. Pinterest'teki ev gibi bir evde yaşıyorum ve sürekli seyahat ediyorum. Ancak hemen belirtmek isterim ki her şey hemen bu kadar sorunsuz ve kolay olmadı. Burada ticaretin hayatımı nasıl değiştirdiğini paylaşmak için bulunuyorum. Yolumda ciddi zorluklar oldu. Aceleci kararlar ve büyük kayıplar bana değerli dersler verdi. Bu videoda size karşılaştığım her şeyi anlatamam. Bu yüzden Telegram kanalımda tüm stratejilerimi ve gözlemlerimi paylaşıyorum. Böylece benim yaptığım hatalardan siz kaçınabilirsiniz. Eğer her şey mükemmel olduğunu ve bana sadece şansın yaver gittiğini düşünüyorsanız bu miti yıkmak isterim. Size ticaretin gerçek yüzünü göstermek, deneyimlerimi paylaşmak ve faydalı tavsiyeler vermek istiyorum. Böylece sık karşılaşılan tuzaklardan kaçınabilirsiniz. Hadi yolculuğumuza başlayalım. Ticaret platformuna geçelim. Öncelikle vade süresini 15 saniye olarak ayarlayalım. Ayrıca zaman dilimini 15 saniye olarak ayarlayalım yine. Bugün sizinle 80 dolar ile işlem yapacağız. Döviz çiftlerini seçelim. Bu ilk 4 döviz çiftini seçiyorum. Lütfen dikkat edin. Her birinin ödeme yüzdesi %92. Şimdi size CCI ve fraktal göstergelerinin kombinasyonunu kullanan çok karlı bir stratejiyi göstereceğim. Fraktal göstergesinin periyodunu 3, CCI göstergesinin periyodunu ise 23 olarak değiştirelim. Görüntüleme stiline geçip her bir çizginin kalınlığını 2 piksel olarak değiştirelim. Ancak 100 seviyesinin rengini kırmızı, eksi 100 seviyesinin rengini yeşil yapalım. Her şey hazır. Hadi ilk döviz çiftine geçelim. Burada CCI göstergesinin yükseldiğini görüyoruz. Aynı zamanda fraktal göstergesi bize dip seviyeyi gösterdiği için yukarı yönlü bir hareketin devamı için bir call opsiyonu açtık. Muhteşem. 153 dolar bakiyem var ve tutarı ayarlayıp bir sonraki döviz çiftine geçiyorum. Buzdağının sadece görünen kısmını ve sonuçlarımı görüyorsunuz. Ancak bu başarıyı elde etmek için 4 yıl gerekti. Eğer o süreçte neler yaşadığımı bilseydiniz, eğer sinirlerinizi, enerjinizi ve kaynaklarınızı kaybetmekten bıktıysanız ve sürekli Yeni stratejiler aramaktan yorulduysanız size söyleyeyim. Profesyonel olmadan önce çok fazla hata yaptım ve ticareti ana gelir kaynağım haline getirmeyi başardım. Telegram kanalımda teknik analizlerin nasıl çalıştığını ve giriş noktalarını nasıl bulacağınızı adım adım açıklıyorum. Eğer profesyonel bir trader olmak istemiyorsanız ama sadece para kazanmak istiyorsanız benimle ticaret yapabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Ben sizinle ticaret yapıyorum. Tüm işlemlerimi görüyorsunuz. Siz de bunları kopyalıyorsunuz ve bunun için hiç ödeme yapmanıza gerek yok. Ben kendim için ticaret yapıyorum, sizin için değil. Sadece bunu çevrim içi yapıyorum. Yani hiçbir şey kaybetmiyorum. Bunu başka nerede bulabilirsiniz bilmiyorum. Eğer ilgileniyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayın. Döviz çiftine geçelim. Burada CCI göstergesinin yükselmeye başladığını görüyoruz. Grafikte düşüş olsa da bir call opsiyonu açıyorum. Çünkü bu uzun pozisyona girmek için oldukça iyi bir durum. Fraktal göstergesinin dip seviyeyi göstermesi eksik, ancak CCI göstergesi burada her şeyi kendi başına söylüyor. Ve böyle harika bir tepki alıyoruz. 294 dolar bakiyemde. Bir sonraki döviz çiftine geçelim. Şimdi bir numaralı hatayı inceleyelim. Sabırsızlık ve gerçekçi olmayan beklentiler. Birçok yeni trader ticareti başladıktan sadece bir ay sonra lüks bir araba almayı hayal ediyor. Tabii ki teknik olarak bu mümkün ama bunun için piyasayı derinlemesine anlamanız ve işlemlere girmek için en uygun zamanları bulma yeteneğinizin olması gerekir. Alternatif olarak kazanma oranı yüksek deneyimli bir mentörden yardım alabilirsiniz. Ancak risk yönetiminde bazı gizli tehlikeler vardır. Bunları Telegram kanalımda detaylı bir şekilde anlatıyorum. Eğer tüm incelikleri öğrenmek istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayın, kulübüme katılın ve daha fazlasını keşfedin. Bonus olarak kulüp üyeleri ücretsiz halka açık çevrim içi oturumlara erişim sağlar. Dün takipçilerimle ortalama 715 işlem gerçekleştirdik ve ben günde 3 oturum yapıyorum. Bu iş modelinin ne kadar harika olduğunu hayal edebilirsiniz ve şu anda tamamen ücretsiz. Zaman kaybetmemenizi tavsiye ederim. Burada yükselen bir CCI göstergesi ve fraktal dip seviyesi görüyoruz. Ancak fraktal göstergesi aynı zamanda zirveyi de gösterdi. Bu nedenle pozisyonu aşağı yönlü açmam gerekiyordu. Ancak burada CCI göstergesinin uzun pozisyon için daha yüksek bir önceliğe sahip olduğunu düşünüyorum. Harika bir iş. Şimdi ikinci hataya geçelim. Deneyimsiz traderlar çoğu zaman net bir plana sahip olmadan işlem yapmaya başlarlar. Seans için ne hedefleri olduklarını, ne kadar süreyle işlem yapacaklarını, başlangıçta ne kadar yatırım yapacaklarını bilmezler. Hedeflere nasıl ulaşacaklarını ya da işler ters giderse ne yapacaklarını da bilmezler. En önemlisi hangi stratejiyi kullanacaklarından bile emin değillerdir. Bu durum Piyasayı nasıl analiz edeceğimi belirler. 1 dakikalık işlem yaparken ve 30 saniyelik aralıklarla işlem yaparken her işlem için 2 mum kullanacağım. Bu yüzden tam olarak 2 mum ileriye bakacağım. Ya da yani 1 ya da 2 değil. Bu gerçekten çok önemli. Şimdi her stratejinin en önemli kısmına geçelim. Göstergeler. Göstergeler aktiflerin fiyat hareketlerini analiz etmemize ve tahmin etmemize yardımcı olur. Hazırlık ve ayarların stratejinin etkinliğini nasıl etkilediğini anlamak çok önemlidir. Belirli bir stratejiyi bir süre takip edebilirsiniz. Ancak doğru ayarlamalar yapılmazsa stratejinizin tam potansiyelini ortaya çıkaramazsınız. Bu yüzden stratejiyi test etmek için hedeflerinizi belirlemeniz gerekir. Tamam, şimdi devam edelim. Bir sonraki döviz çiftine geçiyorum. Burada daha çok yatay bir hareket görüyoruz. Bu durumu gördüm ve bir call opsiyonu açtım. Çünkü birincisi bu yatay hareketin alt kısmındayız. İkincisi ise CCI göstergesi yükseliyor. Yani büyüme lehine iki faktör var. Bu yüzden bir call opsiyonu açtım ve vade süresinin dolmasını bekliyorum. Harika. 1000 dolar kazandım. Oldukça basit ve güzel bir işlem. Üçüncü hata, teoriyi tutarsız bir şekilde çalışmak. Eğer saatlerce ticaret hakkında yazılar okur ve sözde uzmanların içeriklerini tüketirseniz bu ticaret oyununuza zarar verebilir. Bir sürü video izleyebilir ve birçok makale okuyabilirsiniz. Ancak hala piyasaların nasıl işlediğini ya da fiyat hareketlerini nasıl doğru analiz edeceğinizi tam olarak anlamayabilirsiniz. Daha da kötüsü bu size ticarette profesyonel olduğunuz izlenimini verebilir. Çünkü tüm bu bilgiyi almak için çok zaman harcıyorsunuz. Bunu gerçek bir örnekle size göstereyim. Döviz çiftine geçelim. Burada CCI göstergesi ile yukarı yönlü bir hareket görüyoruz. Fraktal göstergesine baktığımızda dip seviyeyi görüyoruz. Bu nedenle yukarı yönlü bu hareketin devamı için bir call opsiyonu açıyoruz. Vade süresini bekliyoruz. Süper. 2080 dolar bakiyede. İşte bu yüzden Telegram kanalımda sadece eğitim içerikleri yayınlamakta kalmıyor. Aynı zamanda katılımcıların sorularını yanıtlıyor ve her türlü soruya cevap vermeye de hazırım. Bu yeni başlayanlar için çok önemli. Özellikle desteğimin nasıl büyümelerine yardımcı olduğunu kendi gözlerimle gördüm. Özellikle de halka açık ticaret oturumlarım sayesinde. Kanalımın abonesinden birçoğu büyük başarılar elde etti. Bazıları yaşam koşullarını iyileştirdi. Diğerleri ise sevdiklerinin eğitimi veya sağlık hizmetlerini karşılayabildi. Peki bunu nasıl başardılar?
Basitçe benim sinyallerimi düzenli olarak takip ettiler ve bu da kazanma oranımı kendi oranları haline getirdi. Siz de benim ipuçlarımı takip ederek ve benim işlemlerimi kopyalayarak işlemler açabilirsiniz. Her gün sinyaller sağlıyorum. Kanalıma katılmak için açıklamadaki ya da sabitlenmiş yorumdaki linke tıklamanız yeterli. Bu yüzden ticaretin temellerine dayalı teoriyi sürekli olarak öğrenmenin önemini asla küçümsememelisiniz. Şimdi bir sonraki noktaya geçelim. Dördüncü hata, duygularla başa çıkamamak. Bu hata hem olumlu hem de olumsuz duygularla ilgilidir. Yani gerekli seviyede mesafeyi korumak çok önemlidir. Birkaç başarılı işlem size baş döndürücü bir şekilde etki etmemeli ve ne zaman durmanız gerektiğini bilmelisiniz. Birkaç başarısızlıkla karşılaşmak da sizi moral olarak yıkmamalıdır. Ben her işlem yaptığımda ne kadar işlem yapacağımı önceden belirlerim. Örneğin günde 8 işlem yapmayı kararlaştırırsam hepsi başarılı olsa bile 8'de dururum. Böylece hırsa kapılmam ve durmam gerektiğini bilirim. Yani böylece hiçbir şey kaybetmem. Piyasa koşullarına bağlı olarak bazen işlem sayımı bile azaltırım. Tutarı ayarlıyorum ve bir sonraki döviz çiftine geçiyorum. Burada bir put opsiyonu için mükemmel bir setup görüyoruz. Çünkü CCI göstergesi düşüyor. Burada önce bir düşüş, ardından bir yükseliş oldu. Sipariş bloğuna geldik ve bundan sonra daha fazla düşüş bekleniyor. Bu yüzden güvenli bir put opsiyonu açıyoruz. Harika. Karı sabitledik. Şimdi tutarı ayarlıyorum ve bir sonraki döviz çiftine geçiyorum. Burada CCI göstergesi 100 seviyesine dokundu ve bunun düşüş yönlü bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bugün kazanç 4913 dolar. Fena değil. Ama söz verdiğim gibi işlemi bitiriyorum ve fonları platformdan hesabıma aktarıyorum. Sakin ve rahat hissediyorum. Şimdi son hatayı konuşalım. Beşinci hata ise riskli ticaretle ilgilidir. Bazı tüccarlar risk yönetiminin temellerini tamamen göz ardı eder ve tüm depozitolarını tek bir işleme yatırırlar. Bu ben de zaman zaman yapıyorum ama unutmayın, benim teknik analizde 7 yılı aşkın deneyimim var ve kazanç oranım %88'in üzerinde. Bu deneyim bana büyük riskler alabilecek güveni veriyor. Ancak ticaretin başlangıcında veya teknik analizi iyi olmayan biri için bu tür riskli davranışlar felakete yol açabilir. Bana başvurmadan önce tüm depozitolarını kaybetmeye hazır olan insanlardan çok sayıda hikaye duydum ve bu Zor bir ders. İşler iyi gittiği için sanırım şimdi vedalaşma zamanı. Unutmayın, eğer benim kulübüme katılmak ve benimle birlikte deneyimli bir tüccarın rehberliğinde büyümek istiyorsanız sizi Telegram kanalımda bekliyorum. Link video açıklamasında ve sabitlenmiş yorumda. Hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.